Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un daha önce görev yaptığı yerlerde uyguladığı Önem Projesi 2020 yılından bu yana Kocaeli'de de uygulanmaya devam ediyor. Sosyal açıdan dezavantajlı olan çocuk ve gençlere yönelik oluşabilecek olumsuzlukları gidermeyi amaçlayan Önem Projesi kapsamında Dilovası ilçesinde program düzenlendi. Programa Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Dilovası Kaymakamı Metin Kubilay, Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, Dilovası İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Balay, kurum müdürleri ve davetliler katıldı. Programda konuşma yapan Vali Yavuz, tüm çocukları hayata hazırlama gayretinde olmamız gerektiğini ifade ederek şunları söyledi. Evlatlarımızın elinden daha sıkı tutalım. Kaybedecek hiçbir çocuğumuz yok. Evlatlarımızın elinden sıkıca tutarsak bize kimse zarar veremez.
Bizim görevimiz şikayet etmek değil. Her karşılaştığımız soruna insani ve vicdani açıdan bir bakış açısı kazanmak ve ben ne yapabilirim sorusunu daim sormaktır. Çağımızın insanı iletişim çağında giderek yalnızlaşmakta ve aslında kalabalıklar içerisinde bir yalnızlığa terk edilmekte ve sorunlarıyla baş edemez hale gelmektedir. İşte Önem Projesi'nin genel mantığı aslında budur. Bir, çocuklarımızın zihinsel işgale uğramasını engellemek. İki, çocuklarımızı sorun çözme becerisini kazandırmak, kişilik inşasını gerçekleştirmek, kendi ideallerine yaklaştırmak. Hepimizin en iyisi var. Evlatlarımızın en iyisini gerçekleştirmesine fırsat vermek. Biz kimseyi kimseyle karşılaştırmıyoruz. Önemli olan bizim işimiz bu yetenekleri ortaya çıkarmaktır. İyi insan inşa etmektir.